Erhan Bey merhaba. Bir konuşmanızda dünya okulundan mezun olmuş bir varlığı tutamazsınız. Farklı boyutlarda ve süptil bedenlerle yolculuğuna devam eder demiştiniz. Benim sorum şu. Fizik bedenleriyle bize rehberlik eden, bu dünyada bize rehberlik eden üstadlar, örneğin Yunus Emre, Mevlana, Buda işte gibi. Dünya okulundan mezun olmalarına karşın sanırım, yani bu benim şahsi fikrim, insanlığı aydınlatma göreviyle tekrar dünya deneyimini yaşamayı seçmediler mi? Yani tekrar bilinçli olarak insanlığa yardım etmek, onları uyandırmak adına tekrar fizik bedenleriyle görev almadılar mı? Yani ışık işçiliği dediğimiz popüler adıyla bu varlıklar demek ki tekrar dünyaya gelmeyi seçebiliyorlar. Doğru mudur? Çok teşekkür ederim.
Özlem Hanım, teşekkür ediyorum sorunuz için. Sorunuzu cevaplamadan önce bu dünya okulundan mezun olma meselesini bir kısaca konuşalım istiyorum. Ondan bahsedeyim, bir zemin kuralım, onun üzerinden konuşalım. Şimdi dünya okulunu tamamlamış bir varlık demek, tabii evrendeki tekamülünü tamamlamış bir varlık demek değil. Elbette ki varlığın yolu çok uzun. Sadece bunun belli bir aşamasını, temel eğitim aşamasını tamamlamış bir varlık demektir. Dünya okulunu tamamlamış varlık, dünyaya ait bütün tecrübeleri, bakın dünyaya ait, dünya okulunun verebileceği bütün tecrübeleri tamamlamış, sevgi ve vicdan uygulamaları bakımından dünyanın sunabileceği imkanlardan maksimum derecede yararlanmış, bunu iyi kullanmış, burada derslerini vererek belli bir aşamaya gelmiş ve bu şekilde enerji bedeninin titreşimsel seviyesini de dünya seviyesinin üzerine çıkarmış bir varlık demektir. Öncelikle bunu da anlaşalım. Dünya okulundan mezun olmuş bir varlığı tutamazsınız burada dememin sebebi, varlığın bu noktada artık dünya okulundan alabileceği ilave bir tekamül değeri kalmamış olmasıdır. İlave bir tecrübe de kalmamıştır artık. Bunların burada tamamlandığını farz ediyoruz artık. O seviyede bir varlık için. Değil mi? Buradan alabileceği ek bir şey kalmamış. Dolayısıyla burada vakit kaybetmesinin bir anlamı yok varlık için. Daha üst tecrübelere artık ilerlemek zorunda varlık. İşte varlığın asıl kıyameti budur bakın. Asıl kıyameti.
Kıyamet diyoruz ya, kıyameti illaki jeofizik anlamda anlamamak lazım. Esasen kıyamet, varlığın dünya okulundaki tecrübelerini tamamladığında tüm geçmiş yaşamlarından elde ettiği o bütün deneyimlerin, bütün idrakin belli bir senteze ulaşmasıdır. Bu büyük bir sentezdir varlık için. O noktada artık varlık bambaşka bir bilinç noktasına çıkar. İşte bu sentez varlık için yepyeni ve daha üst bir şuur kıvamını temsil eder. Ona kavuşmak anlamına gelir. Yani esas kıyamet budur. Varlığın içsel kıyametidir. Varlık için bundan daha büyük bir kıyamet yoktur. Dışarıda neler olursa olsun, kıtalar batsın, dağlar efendim yerlerinden oynasın falan, denizler karalara hücum etsin, eksen kaysın. Bunlar olacak zaten. Yani bunları biliyoruz. Burada sınırlı bir zaman kaldı. Bunlar olacak ama esas kıyametimiz bu değil. Bizim bahsettiğimiz kıyamet, bu büyük sentez haline ulaşması varlığın bir ayağa kalkıştır. Varlık için bir ayağa kalkıştır. Bir silkinip, değil mi, dünya okulu seviyesinin üzerine çıkmaktır. Ama tekamül sonu olmayan bir süreç. Sonu olmayan bir süreç. Evrende zaten sonlu bir şeyden bahsetmek imkanı da yok. Varlık ne yapıyor? Ulaştığı yeni bilinç seviyesine uygun yeni deneyimler, yeni tekamül sahaları arayışına başlıyor bundan sonra. Daha üst deneyimleri, değil mi? Daha üstün tesirleri arıyor. Artık temel eğitimini burada tamamlamış. Acemilik eğitimini burada bitirmiş varlık. Ama doğrudan doğrudan artık böyle fizik bedenden hemen böyle çok akışkan bedenlere geçemez. Evrende tedriç yasası dediğimiz, kademelilik yasası dediğimiz bir yasa var. Her şey o kademelilik dahilinde. Adaptasyonlarla, zincirleme adaptasyonlarla ancak meydana gelebiliyor. Ne dedik? Doğrudan akışkan bedenlere geçemez. Doğrudan doğrudan böyle evrensel büyük vazife organizasyonlarının, yani o ilahi mekanizmanın içine dahil olamaz hemen. Önce yarı akışkan, yarı süptil dediğimiz planlarda, sahalarda deneyimler yapar varlık. Bu süreç asıl yüksek vazife planları için birer provadır. Prova sürecidir. Bir staj dönemi gibi düşünün. Varlıklar kainat çapındaki o vazife organizasyonlarına geçmeden önce dünya gibi fizik katmanlarda temel eğitimlerini geçirmekte olan diğer varlıkların gelişimine hizmet için bazı vazifeleri yerine getirmek zorundalar. İşte bu prova, bu staj dönemi içerisinde. Bunu ruhsal alemde rehber olarak da yapabilir. Değil mi? Rehberler işte o organizasyonların en alt uçları fizik dünyaya bedenli olarak doğarak da yapabilir. Burada böyle ruhsal konularda insanlara rehberlik yapan varlıklar genellikle bu tür varlıklar. Hani artık dünya okulunun son aşamasında olan varlıklar. Burada ne yapıyorlar? Staj dönemlerini geçiriyorlar. Ama şimdi bakın, sizin saydığınız isimler gibi yüksek varlıklar, böyle çok özel öğretmen varlıklar ve peygamber olarak da işte bildiğimiz varlıklar doğrudan ruhsal idare mekanizmasının üyeleri. Artık o noktalara çıkmış varlıklardır. Bunlar hakikaten özel vazifeler için buraya gelen varlıklar arkadaşlar. Yani onlar artık yarı süptil aşamayı da geçmiş, vazife planlarının içerisinde birer unsur haline gelmiş. Orada büyük görevler alan, hatta bu görevleri bizzat kendileri talep eden, hatta içeriğini de büyük ölçüde kendileri tanzim eden varlıklardır. O seviyeden varlıklar. Bunların maddeye hakimiyetleri de, bilgi seviyeleri de, enerji seviyeleri de çok yüksektir. Yani dünya beşer seviyesinin çok üzerinde. Onlar sadece dünyada değil, evrende nerede ihtiyaç varsa orada vazife alan varlıklar. Onların işi odur artık. Şimdi her iki kategorideki varlıkların vazife için fizik aleme geri dönüşleri onlar için dünya tekamülüne geri dönmek anlamı taşımaz. Bu görevler onlar için bir gerileme değildir. Bir geriye dönüş, aşağıya iniş değildir. Buraya vazife için uzanırlar. Bunlar dünya tekamül hattında büyük değişmeler, büyük makas değiştirmeleri, büyük kırılmalar meydana getirmek üzere gelirler. Çünkü ancak o kudrette varlıklar yapabiliyor bunu. Bunlar özel planlarla gelirler. Özel tanzim edilmiş planlarla gelirler. Özel eğitimlerle buraya nadiren inen çok kudretli öğretmen seviyesindeki varlıklardır. Beşeriyetin tekamül hattında bu kadar büyük değişimleri, bu kadar büyük makas değiştirmeleri diyelim, büyük nitelikli böyle kırılmaları meydana getirebilecek varlıklar ancak bunlardır. Ancak bu tür varlıklar bunları yapabileceği için onların bu seviyeye geçici olarak geri dönüşleri gerekmiştir, gerekmektedir. Ama bu dönüş böyle doğrudan şekilde olmuyor. Çok sıradan bir biyolojik bedene bağlanma şeklinde demeyelim. Enerji bedenleri çünkü artık dünya spatyumun seviyesinin de üzerinde, dünya fizik seviyesinin zaten çok üzerinde. Enerji bedenleri artık beşer biyolojik bedenlerinin kaldırabileceği bir seviyenin çok üzerindeki bir titreşime sahip.
Bu yüzden onların doğrudan bir dünya fizik bedenine bağlanmaları, irtibat kurmaları mümkün olmuyor. Önce adaptasyonları yapılıyor. Bakın bu kadar yüksek seviyede varlıklar böyle hemen bir biyolojik bedenle irtibat kurmaları, bir cenine bağlanmaları mümkün olmuyor. Bir adaptasyon sürecinden geçiriliyor onların enerji bedenleri. Sonra enkarnasyon gerçekleşiyor. Bu kadar kolay işler değil. Bunların gelişi tamamen bir vazifeye yönelik ve hayat planları bütünüyle yapacakları işe yönelik olarak zaten düzenlenmiş durumda. Ona uygun şekilde hazırlanıyor her şey. Vazifelerinin yerine getirilmesinde kendilerine yardımcı olacak kadroları da vardır onların. O kadrolar bazen o asıl vazifeliden önce dünyaya gelirler. Ne yaparlar? Zemini hazırlarlar burada. Ve onlara yardımcı olacak dünya yaşamında, değil mi? O vazifelerin etrafında ilk toplanacak olan insanlar da onlardır. Onların hayat planları da ona göre tanzim edilir. Bunlar tesadüfe bırakılan işler değil. Bazen de o vazifeliyle birlikte doğarlar. Aynı dönem içerisinde de doğabilirler. Onlardan önce de gelip zemin hazırlamaya başlayabilirler. Bu varlıklar yaşamları boyunca daima özel bir koruma ve özel bir denetim altında tutulurlar. Vazifelerinin aksamadan yerine getirilmesi için, ama bakın sınavdan muaftırlar diyemem. Bu vazifede onların bu kainat mekanizması içerisindeki konumlarının yükselmesi için bir sınav niteliği taşır. Ama onların sınavlarını buradaki beşer varlıklarının sınavlarıyla bir tutmayın. O başka seviyeden bir sınav. Onların sınavlarının başarı ölçüsü üstlendikleri büyük vazifelerin ne derece yerine getirildiği ve önceden hazırlanmış taslak planın fizik ortamda ne ölçüde uygulanabildiği ile alakalıdır. Ama tabii büyük desteklerle bu plan çok büyük ölçüde yerine getirilir her zaman. Bu tür varlıklar dediğim gibi çok özel görev planlarıyla dünyaya geldiklerinden burada olumsuz karma edinmezler. Bunun olmaması için de her türlü destek varlığa verilir. Ama şunu da söylemek lazım değerli dostlar. Buraya özel vazifeyle gelen varlıkların hepsinin burada daha önce bulunmuş, yani dünya okulundan mezun olmuş, dünya tekamül sahası içerisinde yetişmiş varlıklar olduğunu söylemek doğru olmaz. Bazıları dünya tekamül sisteminin dışından buraya doğan varlıklar da olabiliyor. Dünyada yapılması gereken büyük bir vazife vardır. Büyük bir değişim başlatılması gerekiyordur. Büyük bir bilginin inmesi gerekiyordur. Bilgi, deneyim, bilinç seviyesi ve uzmanlık bakımından böyle bir vazifeyi yerine getirebilecek bir varlık dünya ötesi bir tekamül sahasında bulunuyordur.
Bu da mümkün. Yani dünya okulundan yetişmemiştir az önce dediğim gibi ama vazifeye son derece uygun bir nitelik taşıyordur. Varlığın geçmişi, o değil mi? İdrak sentezi. Bu durumda böyle bir varlık vazifelendirilir veya varlık görevi kendisi de talep edebilir. Ama bakın burada çok özel bir durum var şimdi. Dünya spatyumunda bulunmamış, dünya fizik planında bulunmamış, dünyayı tanımayan bir varlık. Ne olacak? Değil mi? Orada özel bir durum meydana geliyor. Bunların dünya beşer bedenine bağlanmaları ve burada görev yapmaları biraz daha sıkıntılı oluyor. Yani daha zor oluyor. Ve ileri düzeyde bazı müdahaleler gerekiyor. Bunları dünyaya getirecek anneye de bazı genetik müdahaleler yapılıyor. Babaya da yapılabiliyor. Daha önce beşer bedeni kullanmadıkları için daha uzun bir adaptasyon sürecine tabi tutuluyorlar bu varlıklar. Hatta bakın kritik bir bilgi vereyim size. Enerji bedenleri dünya spatyumuna adapte edilirken, değil mi? Önce dünya spatyumuna adapte olması lazım doğmadan önce. Onlara bazı dünyasal anılar da yüklenir. Bu yapılmak zorunda. Yani kendilerine ait olmayan bazı anılar dünya yaşam tarzına adaptasyonlarını kolaylaştırmak bakımından onların şuur altlarına yüklenir ve ondan sonra biyolojik doğumla dünyaya gelir, vazifelerine başlarlar. Yani sonuç itibariyle dünyaya gelmeleri onların dünya tekamülüne geri dönmeleri anlamını taşımaz. Bu yüksek vazifelilerin gelişleri ruhsal mekanizmanın dünyada tıkanmış, bloke olmuş, artık işlevini kaybetmiş bir tekamül hattına enjeksiyon yapmaları gibidir bakın. Enjeksiyon, yukarının ruhsal sistemin bir enjeksiyonudur bunlar. Böyle tıkalı bir damara anjiyo yapmak gibi düşünün. Bunu açabilecek kudrette varlıklar. Bunları her zaman dünya tekamül sahasında da bulamıyorsunuz. Gelirler o tıkalı hattı açarlar, değişimler başlatırlar. Sosyal ve inançsal anlamında devrim niteliğinde büyük hareketler başlatırlar burada. Yani yukarının bilgisini dünya beşer seviyesine, beşer anlayışına adapte edebilecek varlıklardır bunlar. İndirirler o bilgiyi, adapte ederler ve yayarlar burada. Onlar üzerinden ilahi sistem dünya tekamül hattında operasyon yapar. Bakın, Bu operasyonlar bazen lokal düzeydedir, bazen küresel düzeydedir. O derece yüksek etkiler de taşıyabilir. Dünyanın genel tekamül planı işte böyle tıkanıklıklar açılarak ya da değişimler yaratılarak ya da değil mi, o tekamül treninin hattı değiştirilerek, makas değiştirilerek bu şekilde devam ettirilir ve devre sonunda insanlık belli bir noktaya getirilir. Ondan sonra okul kapatılır. Bu konuyu bu şekilde değerlendirmek lazım. Yani burada duramaz dememin sebebi enerjetik olarak artık varlığın buradan alabileceği bir şey yoktur. Ama çok özel durumlarda özel vazifeliler dediğim gibi yine özel planlarla buraya döner, geçici olarak vazifelerini yaptıktan sonra kendi mensup bulundukları o ruhsal organizatör plana geri dönerler. Zaten orada bir şuursal birlik halinde artık, değil mi? Şuurlar entegre olmuş, bireysellik de kalmamış. Oradan varlık buraya uzanmış, vazifesini yapmış, tekrar dönmüştür. Evet, teşekkür ediyorum Özlem Hanım tekrar sorunuz için. Herkese de selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Yeni bir birebir mesajda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.